Üçte bir kendine, üçte bir komşuya, üçte bir fakirlere. Bunu yapın Allah rızası için. Konu komşuya verirken bol kemikli vermeyin arkadaşlar. Bak ahiretini düşünen adam isteyen istediğini versin. Ben tavsiye veriyorum. Ahiret yükünü yani sağ tarafı ağır gelsin isteyen komşusuna fakirlere löpet versin. Löp löp. Löpet versin. Bizimkiler ne yapıyor löpeti? Mangal var burada. <laughs> Ulan iyi ki vermedim. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Beni konuşturacak ya. Mangallık diyor. <laughs> Oh, mangal almış. Ulan oğlum. Adam mangallık et ayırıyor. Bu diyor mangallık diyor. Bu diyor işte köftelik. Bu diyor bilmem neylik. Diyor pazar günü pikniğe gideceğiz. Şunu götür diyor, diyor. Kıymayı çektir kasaba gitsin. Ne yapacak? Köfte yapacak. Bilmem burger yapacak. Ekmek arası kebap. Komşu tencere koydu. Kemik kaynatıyor komşu da. İç iç kemik suyu iyi gelir diyor komşu. <laughs> Sapık herif.